Bir videoda söylemiştim size Demogorgon makyajı yapayım mı diye. İşte buradayım, karşınızdayım. Tuana Tezsay Demogorgon. Sakin olun baby girl'ler. İşte Tuana Tezsay karşınızda Demogorgon makyajı yapacak. Bu işi bir tek ben yapabilirim in the Turkey. Malzemelerimi aldım. Varnish, e, sıvı lateks, bant, makas, diş yapmak için erittiğimiz plastik, tel, her şeyim var arkadaşlar. Öncelikle telimizi şöyle şekil vererek başlayacağız. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle olarak beş tane yaprak olacak böyle sanki açılıp kapanan. Ve şu teli kullanacağız. Bu bantı böyle saracağız. <laughs> Dur!
Ver.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Evet, tel şöyle, şimdi bantlayalım. Sence yeter mi bu bize? Şimdi bu benim <laughs> beklediğimden daha zor.
<laughs>
Sen tut, ben bantlayayım. Nasıl fikir?
Güzel fikir.
Hayır, yakınlaşmasınlar birbirlerine. Biz beş tane nasıl yapacağız? Gökberk! Parmağı çek! Gökberk! Ya niye aynısı oluyor sürekli?
Acılara yürüyor, koşmuyorum.
Koşmuyorum değil, korkmuyorum.
İşte şey, telif yememek için bu. <laughs> O kadar
Ne oldu?
korkuyorsun.
Okey, tamam. Bunu yaptık. Bundan beş tane daha çıkartıp geliyoruz. Biraz tahmin ettiğimden daha da uzun oldu. Tek katlı şu an. Bunu çift kat yapacağız muhtemelen. Gördüğünüz gibi kafalarıma yapıştıracağım yapraklarım hazır. Bunlardan beş tane yaptık dediğim gibi. Bunun üstüne sıvı lateksle bir ten efekti vereceğim. Şu gördüğünüz şeyle diş yapacağız. Bu dişleri tek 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 kesip üstüne yapıştıracağım sıvı lateksin. Su kaynattım. Şöyle minik top gibi bir şeyler. Şimdi suya atacağım. Kaynamış suya. Kaynamış suya attıktan sonra o yumuşayacak çıkardığımda. Sonra onları tek tek kesip diş efekti yapacağım. Bu arkadaş eridiğinde böyle oluyor. Şeffaf ve yumuşak. Merak etmeyin, bardak boşa gitmedi şu anda. Çöpe gitmeyecek bardak. Soğuduğunda soyabileceğim. Elime aldım. Yuvarlıyorum şöyle. Şöyle düz yapıyorum. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Dişlerimiz burada. Bunlar kuruyacaklar ve daha beyaz olacaklar bunlar gibi. Dişler böyle. Burada biriktiriyorum. Hepsini yapalım ve sonra yapıştırma kısmına geçelim. Şimdi dişlerimiz hazır. Şimdi bunun üstüne sıvı lateks ve unu karıştırıp dişleri böyle sabitleyeceğiz. Bunun için lokantalarda kullanılan, evlere sipariş ettiklerinde içine çorba koydukları küçük kaselerden aldım. Tuana diyeceksiniz, bunları nereden buluyorsunuz? Ben bulurum. Çünkü ben Tuana'yım. Karışımımızı yapalım.
Şeyin içine.
<laughs>
<laughs> Gerizekalısın bu yeri.
Niye kokladım? Kırmızı e, gıda boyası aldım. Bunu renklendireceğiz. Yaptığımız karışımı renklendireceğim. Sıvı lateksimi aldım. İçine koyuyorum bayağı bir miktar. Unumdan kaşık kaşık içine koyuyorum. Allah'ım yarabbim. Hadi gel.
Nasıl suratını süreceksin sen bunu?
Karışım şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir şimdi kaşıkla alıyorum bunu. Bunun üstüne şöyle yapıştırdım. Sanki böyle ekmeğin üstüne salça sürüyormuş gibi hissettim nedense. Sürdük. Koku alamıyorum ki şu an. Öldüm zaten. Burnumu hissetmiyorum ki. Şunun üstüne dişlerimizi şöyle şöyle yerleştireceğiz. Ama bunu masanın üstünde yapacağım. Sus! E sus artık, lanet olası kedi ya. Bu beşini de yaptım. Bitti. Ama yarın sabah beklememiz lazım kuruması için. Dişleri yapıştırdığımız için üstüne mikrodalgaya koyamam. Koyarsam dişler de erir. Yaptığımız şeyin anlamı kalmaz. O yüzden yirmi dört saat bekleyip tekrar gelip yüzümüzü tamamlamaya devam edeceğiz. Bekliyoruz. yirmi dört saat böyle kalacaklar. Gördüğünüz gibi yaptığımız şeyler kurumuş. Bu şekilde biz bunları yapıştırdık. Şimdi içine pasta gibi şey yaptım ya. Aynısından farklı rengi, daha koyusunu buraya yapacağız. Buraya dökeceğim. Buraya da dişleri yapıştıracağım. Şimdi karışımı yapıyorum. Karışım bittikten sonra yüze koyacağım. Evet, kusacağım. İç kısmını bitirdim. Dişleri yerleştirdik. Aynı bu yaprakları gibi, bunlar gibi yirmi dört saat daha bekleyecek. Bir gün daha bekliyoruz.
The next day.
Ve işte uygulama günü. Demogorgon makyajını yaptık, orada duruyor. Onu yapıştıracağım suratıma ama ondan önce şimdi Eleven'ı biliyorsunuzdur Stranger Things'ten. İlk, ilk bölümlerde kel olan bir kız vardı. Burnu kanıyordu falan, böyle büyü yapıyordu falan. Özensiz bir şekilde onu yapıp çekeceğiz. Makyajını hemen hemen bitirdim. Zaten çok bir şey yapmadım. Kaşımı kapattım. Biraz morluk ekledim. Çünkü hani böyle büyü yaparken falan kızarıyordu, morarıyordu falan gözleri. Buraya da bir tane kan yapacağız. Bir Eleven sahnesi çekeceğim. Sonra Demogorgon'u yapıştırıp Demogorgon'un sahnelerini çekip birleştireceğiz. Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Oh my god, my burn is gonna making. Üç gün sonra sizlerle buluşmak beni çok sevindirdi. Çünkü üç günümüzü aldı. Çünkü bu lanet şey kurumadı arkadaşlar. Ve üç gün bekledik. Eleven makyajı yapmıştım. Detaylı bir şekilde uğraşmadım. Eleven olacağım falan diye değil. Ünlü olan nesi vardı? Şöyle bakışı var. İşte burnundan kan akıyor. Kel gibi. O detayları verip üstüme bir şeyler giydim. Hem Demogorgon'u hem de Eleven'ı birleştirip güzel bir şeyler çıkartacağız. Neyse şimdi makyajım var. Bu makyaj çıkarmakla uğraşmayacağım şu anda. Ekstradan bir iş. Şöyle üst kısmını böyle iskelet gibi yapacağız. Siyaha beyaza bir de hafif böyle morluk falan yapacağım. Şu, yani şu kısmını boyayacağım önce. Ondan sonra kafama da o şeyi geçireceğim. Birazcık da kana bulayacağım ve Allah'ın izniyle bu videoyu da sonlandıracağız. Beyaz boyam var, siyah boyam var. Böyle hafif iskelet, böyle çirkin bir yaratığa dönüştürelim kendimizi. Ama gördüğünüz gibi beyaz mükemmel bir büstiyerimi bunun için feda ediyorum. Die. Önem var mı anne? Senin bu çünkü. Niye konuşmuyorsun? Zaman olacak.
Şey düşünüyorum şu an, ben bu makyajı nasıl çıkartacağım? Asla çıkmaz. Girl, don't die. Gel sırtına vurayım. Oturduğu yerde ölecek ama. Bu, bu evde de tükürüğü yutarak ölmek meşhur galiba. İşte böyle de action'lı bir evimiz var. Her gün biri bu oluyor. Instagram'da sit makyajı, makyajı yapmıştım ve buralarımı falan siyah boyamak zorunda kalmıştım. üç gün falan çıkmadı sanırım. üç gün boyunca kese oldum. Sizin için değer. Evet, Sercan makyajımda kullandığım bold cap'imi tekrardan kullanacağım. Çünkü bir bold cap buna harcamak istemiyorum. Şimdi boyalı olduğu için işime gelecek. Şimdi buralarıma yapıştırıcı süreceğim için saçıma gelirse saçım da kopar yapıştırıcıyı çıkartırken. O yüzden saçlarımı korumak amacıyla şöyle vazelin sürüyorum. Şimdi kellik kepini yapıştırmadan önce yapıştırıcıyı süreceğim şuralarıma. Şunu kafamın arkasına geçirsene. Bu kururken size bir şey göstereceğim. Bana çok güzel paketler geldi. Şöyle iki tane maskara geldi. Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Müthiş. Bana şu ana gelen en bol hediye sanırım. Üstünde kurdele vardı ama dedeme verdim. Çünkü dedem bahçesinde onları e, sarmaşıkları birbirlerine bağlamak için kullandı. Şöyle bir kutu. Takipçilerin için M N Y on koduyla hepsiburada nokta com yapılan her Maybelline New York kapatıcı alımı için mevcut indirim yüzde on indirim varmış. M N Y on. Bir sürü concealer. Şu concealer'lar var ya, hepiniz biliyorsunuzdur kızlar, bunu biliyorum. Şunlar var ya, bunların bütün renklerinden göndermişler. Şu concealer serisinden göndermişler. Artık paso kaşlarımı kapatırım ben bu concealer'larla. Çok teşekkür ediyorum Maybelline ve L'Oreal'e. Hem gözümü hem de ağzımı hem de burnumun ucunu siyaha boyayacağım. Çünkü o maskeyi yapıştırdığımda buralarını böyle biraz açık bıraktım gözüksün diye. Çok fazla gözüksün istemiyorum o yüzden suratım. Siyaha boyayalım.
Evet arkadaşlar, makyajımız bu kadardı. Ben e, normalde bu kadar uzun sürmesini düşünmüyordum ama bunlar sandığımdan daha da fazla sürdü. Şu yapıştırdığımız plastikler falan çok uzun sürdü. Normalde mikrodalgada bunları ben kurutacaktım ama çok büyük sığmazdı ve şu dişler muhtemelen erirdi. O yüzden bırakmak zorunda kaldık. üç günün sonunda da makyajımız mükemmel oldu değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Anne sen beğendin mi? Dede?
Fikri.
Deden çok beğendim.
Beğendin mi dede? Nasıl?
Çok beğendim, çok.
Ama bu görünüşüme aldanmayın arkadaşlar. Bu vahşi görünüşün altında çok beautiful bir Tuana yaptığı için. Evet, bu benim atıştırmalığım. Mis gibi anne, sen mi yaptın bunu? Ha?
Kusacağım şimdi.
Kustu. Ya sen de bir bay bay de kameraya. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like bekliyorum. Bence bu uğraşa güzel bir like sayısı gelir. Ve yorumlarda bu tarz bir makyaj bekliyorsanız ne istediğinizi yazın. Çünkü Demogorgon yazdığınızı görmüştüm ve yaptım. Sizin için yaptım. Biraz uğraştırdı ama yine de mükemmel oldu. Çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.